Asfalt yavaş yavaş attıracaksın aşağıya. Tamam, aşağı attıracaksın. Vallahi bak uçurum. Uçurum, uçurum. Uçuruma girdin Allah. Vallahi uçuruma girdin bak. Ben sana söyleyeyim emmi, uçuruma girdin.
Emmi gelsene. Ali emmi.
Uçuruma girdin emmi.
E?
Uçuruma.
Ne uçurumu lan?
Ulan bak da sana ne mi kötü? Yoldan daha yol tangırda kaldı.
Lan uçurum ne?
Emmi aşağıya
Oğlum aşağıya bir bak lan.
Tamam işte aşağıya uçurum.
E, emmi gelsene.
He?
Gel şu yana, haydi çıkalım, gel buraya.
Emmi sen de geç bakayım.
Allah.
Yavaş. Olmadı. Teker aşağı indi, yavaş. Allah. Teker aşağı indi, gel bir bak bakayım teker aşağı. Ha, dur. Dur. Yürü. Tamam.
Ali emmi.
Hey. Teker aşağı indi.
Binsene.
Emmim sen bir çık. Yavaş.
Ali emmi bin.
Emmim sen bir çık yola.
Bin bin.
Emmim yola bir çık.
Allah aşkına bin.
Emmim yola bir çık bakayım da ondan sonra teker aşağı.
Ali emmi buna bir bak.
Ulan emmim bir çık. Attıracağım şimdi. Dur. Ha. Dur.
Bin bin gel. Allah yine nereye gitti teke?
Emmi şunu bir çık yola. Allah.
Tamam gel şuna bin.
Emmim sen bir çık iyice de Allah aşkına bir çık. Hop hop. Aşağı indin yine. Ha.
Bin.
Yürü, yürü. Hop. Ortala, ortala yolu. Oh. Vay anam be. Vallahi emmi biz yapıyoruz bu amına. Yara yedik, söndü yine. Söndü.
Oğlum yine uçmayalım. Allah.
Emmim dur, bu eşeğe geliyorum.
Emmi. Şunu
Emmim, bak. Emmim uçurum.
Oğlum yine şunu kurcalayayım. Ha, anam. Uçurummuş bura.
E, tabi uçurum, yavaş.
Oğlum.
Uçurum olma mı ya?
Çok